Herkese selamlar dostlarım. Ben Taha, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir kurulum videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlere ProMods kurulumunu göstereceğim. En detaylı şekilde sizlere anlatacağım. Ve videoyu kesinlikle atlamadan izlerseniz, çünkü çok ince ayrıntılar var. Bir dosya hatası yapınca ProMods çökme durumu, oyundan atma sorunu, her türlü hatayı verir. Videoyu atlamadan izlerseniz hepsini sizlerle birlikte yapacağım. Şimdi öncelikle dostlarım, ProMods nedir? Hemen size bunu göstereceğim. Dostlarım, ProMods kısaca açıklarsak oyuna mevcut haritası olsun, diğer bununla birlikte yükleyeceğiniz haritalar olsun, burada verilen haritalar olsun, çok güzel eklentiler veren, çok güzel modlar, yenilikler katan bir mod dosyasıdır. Dostlarım, ProMods nasıl kurulur? Şimdi indirmeye geçeceğiz. Şimdi öncelikle altta verdiğim linkten ProMods sitesine giriyorsunuz. Burada giriş yapmaya tıklayacaksınız. Öncelikle kayıt olmanız gerekiyor. Ben burada kayıt olduğum için şimdi kayıt bir daha olacağım sizler için. Buraya kullanıcı isminizi gireceksiniz. Buraya da e-postanızı, ardından bir şifre belirleyeceksiniz. Bir şifre daha belirleyeceksiniz. Buraya geldikten sonra burayı Türkçe yapacaksınız. Şöyle koşulları kabul ediyorum diyeceksiniz. Ardından buraya geldikten sonra şurayı ise şuradan, evet, şunu seçeceğiz. Seçtikten sonra önerilen, bakın şöyle yazdık mı tamam. Burada Afrika yazıyor. Bunu alacağız. Avrupa, İstanbul yapacağız. Yaptıktan sonra şuraya Türkiye yapacağız. Yaptıktan sonra şöyle göndereceğiz. E-postamıza e-mail gelecek. Tıkladıktan sonra hesabımız oluşturulacak. Ben hesabınızı oluşturduğunu varsayarak şimdi giriş yapacağım. Dostlarım, giriş yaptıktan sonra karşımıza yine aynı şekilde bir sayfa açılacak. Burada ProMods Mod Avrupa kısmına tıklayacağız. Bakın burada ne diyor? Şu anda yüklediğiniz ProMods iki nokta yetmiş üç E T S iki bir nokta elli, şu anda bir adet adımda, dört nolu adımdasınız. Evet. Şu an burada ilk başta şurada kafanızı karıştırmadan yapacağınız şeyleri size anlatacağım. Bunları atma, anlatmaya gerek yok. Şimdi burada def dosyanızı oluşturmanız gerekiyor. Def dosyası çok önemli bakın. Def dosyası çok önemli. Bunu oluştur dedikten sonra oluşturacağız. Şöyle oluşturalım. Oluşturduk ya. Şuraya inecek. İnmesini bekliyoruz. Ben önceden indirdiğim için indirmeyi iptal edeceğim. İndirdikten sonra bakın buraya geri geliyoruz. Şuraya, şu kısma geri geliyoruz. Geldikten sonra iki nolu adımı gidiniz diyor. Bastıktan sonra bunlar çıkacak. Evet, burayı çok iyi dinleyin. Atlamayın. Burayı bilenler bilir, bilmeyenler de anlatıyorum. Dostlarım, standart download diyor.
Bakın burada hepsini tek tek indirmeniz gerekiyor. Tek paket haline indirmek bir dolara karşılıyor. Yani bir euro istiyor, pardon. bir euro istiyor ama ben şu an bunu söyleyemiyorum. Çünkü YouTube ban atma ihtimali olduğu için altta verdiğim linkten ben size bunların hepsini paket halinde verdim. Tek link olarak şurada indirebilirsiniz. Bakın iki buçuk gigabayt ben size hazırladım. Altta verdiğim linkten bunu indiriyorsunuz. Bunların hepsi indiriyorsunuz, tamam mı? Şimdi dostlarım normalde tek tek indirince her dakika beş dakika beş dakika beş dakika beş dakika bekletiyor her bir indirme. Bayağı bir, bir hayli uzun sürüyor. İndirdikten sonra dört nolu adıma gidiniz diyor. Gittikten sonra bur-, burada bekliyoruz. Burada bir şey yapmıyoruz. Şimdi bunu indiriyorsunuz. Bunu indirdiğinizi varsayıyorum. Şimdi aldıktan sonra bunu indirdikten sonra şurada indirme kısmı gelecektir. Bakın bir daha tekrarlıyorum. Çünkü yanlış yapanlar olmasın. Buradaki bütün dosyaları ben tek dosya haline getirip size dosya T C'den verdim. Dostlarım indirdikten sonra masa üstüne geliyoruz. Dostlarım bundan önce öncelikle çok önemli bir şey demem lazım. Ben size altta bütün D L C'leri verdim. ProMods kurmanız için size bütün her D L C'leri gerekiyor. Bunlara para vermenize gerek yok. Ben altta verdiğim linkten size bütün D L C'leri paket halinde verdim. Burada bütün D L C'lerim duruyor. İstediğinizi alıp kullanırsınız. İste-, isterseniz D L C'leriniz varsa da kullanmazsınız. D L C'siz çalışmıyor ProMods. ProMods çok önemli bir şey. Oyuna çok güzel bir rating katıyor. Oyunu çok güzel eklentiler katan bir moddur. Onun için de D L C'ler gerekiyor. Ben size bütün D L C'leri dediğim gibi verdim. Şimdi D L C'leri indirdiğinizi farz ediyorum. İndirdikten sonra ProMods'u da indirdiniz. Def dosyasını da indirdiniz. Şimdi öncelikle def dosyamızı şöyle indirenler klasöründen şuraya alıp şuraya atıyoruz. Bakın bir klasör oluşturdum. Ben klasör oluşturdum. Tamam. Def dosyamızı attık. Ardından şöyle indirdiğiniz, bakın indirdiğiniz ProMods dosyasını buraya atacaksınız. Şimdi ProMods dosyamızı şöyle alalım. Şuraya attık. Şimdi dostlarım buraya attıktan sonra şunu kapatıyoruz ve şunu böyle büyük pencere haline getiriyoruz. Bakın burayı çok iyi dinlemeniz gerekiyor. Çünkü buraya atlarsanız kesinlikle olmayacaktır. Evet dostlarım, şimdi buradan R A R dosyamız geldi. R A R dosyamızı şöyle sağ tık yaptıktan sonra burada klasöre ayıkla dememiz gerekiyor. Klasöre ayıkla diyoruz. Klasöre ayıkladıktan sonra şöyle bir klasörümüz gelecek. Buna giriyoruz. Bakın. Buna girdikten sonra şöyle bir dosyamız gelecek. Hemen şu dosya var ya, şu, şurada bir R A R daha var. Şuraları aynı şekilde burada klasöre ayıkla diyoruz.
Evet dostum, ayıkladıktan sonra şöyle bir dosyamız olacak. Bizim işimiz burada. Peki burada kaç tane dosyamız var? Şunu, şunların hepsini atacağız, tamam mı? Ama ondan önce, ondan önce bakın buraya atlamayın. Şurada indirdiğimiz def dosyasını alıyoruz, şuraya atıyoruz. Şuraya attık. Attıktan sonra aynı şekilde bunu alıyoruz. Bir daha buraya atıyoruz. Attıktan sonra burada def dosyamız şurada ikinci sıraya geldi. Şimdi yapacağımız işlem bu bilgisayarın kısmından belgeler diyoruz. Belgelerden E T S iki diyoruz. Burada mod diyoruz. Bakın ben attım önceden. Sizler için bir daha atacağım. Şimdi yeni klasör diyoruz buradan. ProMods açtığımız dosya. Evet. Bunların hepsini alacağız. Şöyle hepsini alacağız. Şuraya atacağız. Hedef dokuz yaşıyor. Ben değiştirdiğim için, önceden attığım için atmayacağım. Şöyle kapatacağım. Şimdi yaptıktan sonra oyuna geçeceğiz. Evet, oyunda yapmamız gereken sıralama var. Bu sıralamayı kesinlikle yanlış yaparsanız oyunda çökme sorunlarıyla karşılaşırsınız. Hemen oyunumuza geçelim. Evet dostlarım, oyunumuz açıldı. Şurada üç tane modumuz açık diyor. Önceden Türkiye haritasını bir, bir önceki videolarda kurmuştum. Türkiye haritasını altlara linkini bırakıyorum. Aynı şekilde onları da Türkiye haritasını kurduktan sonra mod klasörüne atıyorsunuz. Aynı şekilde hiçbir şey demiş, değişmiyor. Onun için bu videoda göstermeyeceğim. Altta verdiğim linkten kurulum videosunu göstermiştim Türkiye haritası. Şimdi Türkiye haritası açık olabilir, sıkıntı yok. Şimdi burada çok önemli, çok önemli yapmamız gereken bir sıralama var. Şimdi ilk başta şurada Asset Packs dosyası var. Bunu açıyoruz. Açtıktan sonra Media Pack dosyası var. Onu açıyoruz. Ardından şurada Models Pack üç dosyası olacak. Onu açıyoruz. Ardından Models Packs iki dosyasını açıyoruz. Ardından Models Packs bir dosyasını açıyoruz. Ve böyle bir sıralama oluşuyor. Daha bitmedi. Burada geldiğimiz zaman Map Packs dosyasını açıyoruz. Açtıktan sonra şurada Definition Pack dosyasını açıyoruz. Ardından şu Support dosyasını açıyoruz. Değişiklikleri onayla diyoruz. Ve burada on bir tane modumuz açık oluyor. Kariyere devam ediyoruz. Evet dostlarım, oyunumuz açıldı. Burada bir bilgi diyor. Bunu kapatıyoruz. Evet, herkesin istediği, en çok istediği şurada bakın sürpriz olacak söyleyeceğim. Kirkenes Maden Yolu modumuz şurada açıldı. Şimdi ilk başta herhangi bir açık bir yere, en yakın bir yere, şöyle iki yere onayla diyelim. Dedikten sonra navigasyonumuzu açıyoruz şöyle. Dünya haritası diyoruz. Yaptıktan sonra şurada Kirkenes maden yolumuz şurada açıldı. Evet dostlarım. Buraya ışınlanarak veya artık nasıl yaparsınız oraya gideceksiniz. Oradan da isterseniz oynayabilirsiniz. Dostlarım, size bugün D L C'leri verdim. ProMods nasıl kurulur, nasıl yapılır kısaca anlattım. Size paket olarak yardımcı da oldum. Risk aldım biraz. Olsun, sizler için değer.
Emeğimin karşılığı için o paket, özellikle o paketler için bayağı uğraştım. Çünkü bunu göze alarak, ban riskini ge-, göze alarak sizler için yapıyorum. Emeğimin karşılığı olarak bir like atıp abone olursanız teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.